Çıkarttıkları marka modellerin taklit edilmemesi. Yani kendileri ürün taklit ederken kendi ürünlerinin taklit edilmesini istemedikleri için şöyle entegrelerini silerekten e, gönderdikleri, gönderirler. Bu entegrenin üstündeki değerler silinmiş. Bu ürünün taklit edilmesini istemiyorlar. Çünkü bu ürünler e, bu aralar ekmek su gibi satılıyor. E, ciddi anlamda özellikle akıllı ev sistemi kurmak isteyenler, evdeki ısı nemi sadece ısı nemle değil aynı zamanda cihazlarını çalıştırıp stop etmek isteyen e, akıllı ev tasarımcıları, kullanıcıları bu tarz ürünlere ihtiyaç duyduğu için yani bu ürünün e, ta, tabii ki e, fazla sat, fazlaca satılacağını bildiklerinden dolayı entegrenin üstündeki değerler silinmiş. Aynı zamanda arkadaşlar şurada nem ölçerimiz ve ısı ölçerimizin yerleştirildiğini düşünüyorum. Yine de bu konuda e, yanlışım varsa dediğim gibi her zaman malum e, bu konularda daha profesyonel e, araştırma yapan ustalarımız, çalışan dostlarımız vardır. Bu videolar sadece